Arkadaşlar merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Elimde gördüğünüz gibi bu darbuka kaliteli olabilir. Ama bir de şu özellikleri var. Bunun burada alyan uçlarını görüyorsunuz. Azıcık da yakından göstersem. Görüyorsunuz şurada küçük vida uçları var. Buradan vidaları sıkıp oynayabilir, e, ayar yapıyorsunuz. Şimdi bir küçük bir şey çalalım. Buradan videoma abone olmayan arkadaşlarıma söylüyorum. elli bin abone gelirse otuz dolar alıp ya da bit pazarına girip bir şeyler alacağım. E, elli bin abone olursa buradan ilk önce Harun Usta'ma sesleniyorum. Onun her videosunu seviyorum. İşte ee, çok güzel videolar çekiyor Harun Ustam. Ondan sonra Cumhurbaşkanıma seslenmek istiyorum. Başkanım, sizi yakın bir zamanda görmek istiyorum ama nasıl olacak bilmiyorum. Allah izin verirse bir gün görüşelim. Buradan darbuka çalmayanlar için bir daha söylüyorum. Bu darbukayı ee, İpekçi Müzik'ten alabilirsiniz bunu. İpekçi Müzik'ten. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. elli bin abone istiyorum.